Bu hikaye, yıllar önce Sivas'ın küçük bir köyünde yaşandığı iddia edilen gerçek bir olaya dayanıyor. Olayın tanığı, yaşadıklarını uzun süre kimseye anlatamamış, ta ki geceleri hala aynı sesi duymaya başlayana kadar. Karanlık çöktüğünde, o köyde bir yer varmış, kimsenin yaklaşmaya cesaret edemediği eski bir değirmen. Bu anlatımda duyacaklarınız, tanığın kendi sözleridir. Eğer hazır değilseniz, ışıkları kapatmayın. Şimdi, Köyün Sessiz Gecesi. Benim adım Yusuf. Bu hikayeyi anlatmakta hala tereddüt ediyorum, çünkü yaşadıklarım ne mantığa sığar ne de kolayca açıklanabilir. Olay bundan yaklaşık on yıl önce, Sivas'ın Zara ilçesine bağlı küçük bir köyde geçti. O zamanlar yirmi yaşlarındaydım, yaz tatilinde İstanbul'dan köye, dedemle kalmaya gitmiştim. Köy küçüktü, yirmi hanelik bir yer. Elektrikler sık sık kesilir, akşam ezanından sonra sokakta kimse kalmazdı. Dedem eski usul bir adamdı. Yatsıdan sonra dışarı çıkılmaz, derdi hep. Ben de gençliğin verdiği cesaretle bu sözleri pek umursamazdım. O yaz, köyün etrafında bir süredir garip şeyler konuşuluyordu. Özellikle orman tarafındaki eski değirmen hakkında. Geceleri oradan ışıklar geldiğini, bazen su sesi olmamasına rağmen değirmenin döndüğünü söylüyorlardı. Çocuklar birbirini korkutmak için bu hikayeyi anlatır, büyüklerse cin işi deyip geçerdi. Bir gece, can sıkıntısından dedemin uyarılarını hiçe sayıp dışarı çıktım. Ay yoktu, hava karanlıktı. El fenerimi alıp dereye doğru yürüdüm. Değirmen o taraftaydı. Yaklaştıkça içimde garip bir huzursuzluk hissettim. Dere kenarındaki sazlıkların arasında sanki biri dolaşıyormuş gibiydi. Feneri tuttum ama kimse yoktu. Fakat bir ses vardı, fısıltı gibi, sanki biri ismimi söylüyordu. Yusuf, ilk başta kendi kendime kuruntu yaptığımı sandım. Ama ikinci kez, bu kez daha net duydum. Yusuf, gel buraya. Kalbim hızla çarpmaya başladı. Geri dönmek istedim ama ayaklarım sanki yere çakılmıştı. Feneri biraz sağa çevirdiğimde, değirmenin penceresinde kısa bir ışık hüzmesi gördüm. Birinin içeride gezdiğini düşündüm. Köyde kimse o saatte orada olamazdı. Yine de merakıma yenildim. Değirmene doğru birkaç adım attım. Kapı aralıktı. İçeriden su sesi geliyordu. Ama o derenin suyu yıllar önce kurumuştu, kapıyı yavaşça ittim. İçeri adım atar atmaz buz gibi bir hava yüzüme çarptı. Değirmen taşı kendi kendine dönüyordu. Ne su vardı ne de güç. Sadece taş dönüyor, taşın altında beyaz bir ışık yanıp sönüyordu. Tam o anda fenerim söndü.
Etraf zifiri karanlık oldu. Kalbim göğsümden çıkacak gibiydi. Sonra bir kadın sesi duydum. Çok yakından, kulağımın dibindeydi sanki. Bizi neden rahatsız ettin Yusuf? Donup kaldım. Ne diyeceğimi bilemedim. O an ayaklarımın dibinde bir şey hareket etti. Feneri birkaç kez vurup yaktım. Işık yanınca gördüğüm manzara aklımdan hiç çıkmadı. Karşımda, yüzü olmayan bir kadın silüeti duruyordu. Elbisesi su içindeydi, sanki yeni boğulmuş gibiydi. Gözlerinin yerinde simsiyah boşluklar vardı. Elini bana doğru uzattı. Refleksle geri çekildim, kapıya yöneldim ama kapı kapanmıştı. Nefesim kesiliyordu, bağırmak istedim ama sesim çıkmadı. Kadının sesi tekrar duyuldu, bizi neden uyandırdın? Sonra taş birden durdu, içerideki ışık söndü. Her şey bir anda sessizleşti. Fenerim yine söndü. Sadece dışarıdan köpek ulumaları geliyordu. Bayılmışım. Sabah olduğunda kendimi değirmenin önünde buldum. Üstüm çamur içindeydi, fenerim kırılmıştı. Eve döndüğümde dedem kapıda bekliyordu. Yüzü bembeyazdı. Hiçbir şey sormadı. Sadece, oraya giden bir daha eski haline dönmez, dedi. O günden sonra köyde birkaç kişi daha değirmen çevresinde tuhaf şeyler gördü. Kimi, geceleri dere yatağından kadın ağlamaları geldiğini, kimi de değirmen taşının kendi kendine döndüğünü söyledi. Ben bir daha oraya gitmedim. Geceleri hala o fısıltıyı duyar gibi oluyorum. Yusuf, bizi neden uyandırdın? Aradan yıllar geçti. Dedem vefat etti. Köye son gidişimde değirmenin olduğu yere uğradım. Artık tamamen çökmüştü. Ama yaklaştıkça o tanıdık hissi yeniden hissettim, boğazım kurudu, kalbim sıkıştı. Rüzgarın sesiyle karışık o fısıltı yine kulağıma geldi. Yusuf! O an koşarak uzaklaştım. Arabaya atladım, köyü terk ettim. O zamandan beri bir daha dönmedim. Bazen geceleri uykumdan sıçrayarak uyanıyorum. O karanlıkta, başucumda o sesi tekrar duyar gibi oluyorum. Bizi neden uyandırdın?